Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere Prenses Diana'nın natal harita analizini yapacağım. Yani şöyle, benim bir haritam aslında iki buçuk saat, üç saat sürüyor bir analizim. Rahat bir iki buçuk saat sürüyor. Ama burada şöyle bir şey yapacağım. Kısa kısa her eve değinmeye çalışamasam da yani en azından haritayı nasıl yorumluyorum onu da görmeniz için de böyle bir video çekmek istedim. Hem Prenses Diana'yı çok fazla isteyen oldu. Ee, o yüzden e, analiz etmek istedim arkadaşlar. E, kısaca yani e, nasıl oluyor harita analizi, nasıl olmalıdır bununla ilgili e, birkaç not aldım. Bunları şimdi size aktaracağım. E, şimdi Prenses Diana'nın e, aslında hepimiz biliyoruz yani e, Galler Prensesi ve e, Prenses Diana e, elin bir kaza sonucu vefat ediyor arkadaşlar. E, ve mekan cennet olsun bu arada, onu da söylemeden geçemeyeceğim. Ee, yine baktığımızda e, çok e, güzel sandığımız, çok e, böyle şahane mükemmel sandığımız bir hayatı olduğunu biz öyle görmüştük açıkçası. Kendisinin açıklamalarından sonra fark ettik ki aslında hiç de öyle değilmiş. Ee, dışarıdan her şey çok güzel gibi görünse de maalesef ki Diana bunun bir örneği. Ee, her şey e, yani dışarıdan göründüğü gibi değildir. İçi çok önemlidir. Ee, evliliğin veya işte kendisinin kişisel hayatının evlilik noktasındaki e, nasıl davrandığı evliliğinde, nasıl bir birey olduğu, bunlar da çok önemlidir arkadaşlar. Bu arada sinastrisi e, danışmanlıkları da vermekteyim. E, şimdi e, yani burada evlilik temalarına biraz değinmek istiyorum. Ve öncelikli olarak e, yani Güneş'i e, zaten Yengeç burcunda kendisi. Güneş Yengeç'teyken doğmuş. Ve e, yine baktığımızda e, Ay burcu Kova'da ve e, yani Ay Kova'dayken doğmuş ve e, yükselen burcu da Yengeç'te. E, aslında Jüpiter yönetiminde çalışıyor e, yükseleni. E, yani şanslı biri aslında, doğuştan şanslı doğmuş. Ama bazı konularda tabii ki e, haritada, haritanın e, çukuruna düşmek derim ben. Bazı konularda bir astrologtan destek aldığınızda bu çukura düşmezsiniz mesela. E, çok dikkat edersiniz bu noktalara. Haritasında da bu detayları gördüm arkadaşlar. Bunlarla ilgili şimdi bilgi vereceğim aldığım notlardan. Ee, şimdi evlilikte özellikle tabii evliliğiyle tanındı Prenses Diana. Ee, onun öncesinde anaokulu öğretmeniydi. Zaten Güneşi Yengeçti arkadaşlar. Güneşi Yengeç olanlar genelde e, besleme, doğurma, büyütme e, ve e, bu konularda aslında biraz ona değinirsek yani bunlarla e, görünür olurlar e, ve e, çok anaçtırlar, kibardırlar, iyi niyetlidirler. Tabii güneşi zarar görmüyorsa, güneşinin kare açısı, karşıt açısı yoksa Tabii bunlar da önemli arkadaşlar. Ama yengeçler genel olarak hanımefendi mizacı vardır, iyi niyetlidir ve e, anaçtır. Doğurmak, beslemek, büyütmekle alakalıdır zaten. Ve e, yengeç konuları e, burada çok hakim zaten kendisinde. İki tane çocuğu var Prenses Diana'nın. Ve e, yine baktığımızda hayat noktasında hep anaç rollerde de olan da biri. Ve e, aile kurma temaları, aileyi büyütmek, beslemek ve aileyi devam ettirmek için de uğraşan da biri aslında. Eşi için bayağı bir savaşta verdiği e, ne e, kendi belgeselinde izlemiştim arkadaşlar. Hatta e, Camilla'yla görüşüyor. İşte benim eşimi, ben eşimi istiyorum, eşimin peşini bırak gibi e, söylemleri de oluyor. Yani e, hani başka e, mesela örnek akrep bir şeye kızdıysa çeker gider. Hiç de bakmaz vallahi arkasına, yani öyle bir enerjisi var e, akrebin. Hani özellikle aldatılıyorsa, aldatılabildiyse e, yani hiç bakmaz ve gider. Ama yengeç olarak tabii ailesini koruma, yuvasına sahip çıkma, bu tarz temalar çalıştırmış harita. Tabii ki yengeçler bu şekildedir demiyoruz. Sadece bu Prenses Diana'ya hakim bir şey. Ee, ve hayat noktasındaki anaçlık, aile kurmak ve aileyi büyütmek, kollamak, bunlar çok hakimmiş zaten. Ve eşiyle ilgili özellikle bunlar çok hakim olacakmış. Çünkü Güneşi yedinci evde ve Merkür'le kavuşumda. Ve e, yine burada eşinin aslında ona ufak tefek böyle beyaz yalanlar veya normal yalanlar belki söylediğini de söyleyebiliriz. Merkür zarar görüyor. Merkür'ü yanık, yanık pozisyonda çünkü. Belki o da söylüyordu mesela, bu da olabilir. Baktığımızda birbirlerinden e, bazı şeyleri gizledikleri, sakladıklarını söyleyebilirim arkadaşlar. Ama beslenme, büyütme konuları, evliliği büyütme, yürütme, bunlar çok hakim olmuş hayat noktasında. Zaten evlilikle görünür olacağı da belliymiş Prenses Diana'nın. Ve e, yine yengeç burçları ile ilgili şunu söyleyebilirim. Genelde sevdikleri için canını verirler yengeç burçları. Ve e, bağlıdırlar sevdiklerine yani. Bu da e, çok fazla ha, yine haritasında hakim. Ve e, çok nostaljik de biri yine Diana baktığımızda e, yine kıyafetlerinde nostaljiyi de e, her zaman kullanan da biri e, olmuş hayat noktasında baktığımda, araştırdığımda. Ve e, şimdi yine şöyle söylemek istiyorum ki hani e, burada şimdi evlilik hayatına değinmek istiyorum demiştim, ona geldim. Evlilikle ilgili bir Lilith enerjisi var arkadaşlar. Bu e, e, yani nasıl diyeyim, bu biraz olumsuz çalışmış, öyle söyleyebilirim. Yani e, evliliğinde başka bir kadının e, ani bir şekilde ona hani çıkışı, hayatına gelişi, e, Ve bunu cinsel yaşamda da görmesi ama bu kadının aynı zamanda onu da dönüştürdüğünü de görmekteyiz. Ee, ve sekizinci evde bir stelyum var arkadaşlar. Bunu tabii astroloji öğrencileri çok daha iyi anlarlar. Ee, bu stelyum e, onun küllerinden doğduğunu, hayatında inişler çıkışlar yaşayacağını ve bu inişlerle çıkışlarla dibi göreceğini ve e, belki bunun kraliyetle olacağını e, da söyleyebiliriz arkadaşlar. E, yine çünkü aslan içeride kıstırılmış olarak e, var. Ve e, Diana'nın eşi flörtöz ve Diana da evliliğinde flörtöz bir arkadaşlar. Bunu da söyleyebiliriz. Ve yine e, doğum haritası ile alakalı olarak e, bilgileri, hani bilgisi olsaydı Diana'nın bazı konularda bilseydi e, aslında Diana kraliçe olurdu. Yani strateji uygulasaydı aslında eşiyle alakalı e, olabilirdi. Kendisinin astroloğu varmış ama nasıl çalıştığı inanın e, şu an şaşırıyorum. Yani e, bu haritada e, bu kadına nasıl yol göstermemiş bazı konular, özellikle özellikle eşle alakalı olarak hani ufak tefek yalanlar, flörtöz bir eş ama içeride korumacı kollamacı da bir eş ve o, onun için de geçerli tabii ki bunlar aynı zamanda. Ve Diana'nın açık düşmanları da zaten e, çok belli. E, kendisi gibi yengeç olan kişiler ona açık düşmanlık da yapmış olabilir. Ve e, Diana çevresini aslında çok güzel de dönüştürüp değiştirebilirmiş. E, ama çok ani fevri davranışları da olan biri maalesef ki. Ama dediğim gibi yine de e, ani değişim ve dönüşümler bu harita e, çok da güzel çalıştırılabilirmiş. Kraliyet noktasını zaten değiştirip dönüştürdüğü, e, resmen halka e, açtığı kraliyeti, yani şöyle halka hizmet eden bir e, prenses gibi göründüğü zaten aşikar, bunu hepimiz biliyoruz. Ve Prenses Diana aslında e, kraliyetle alakalı halkla kraliyeti de bütünleştirdi arkadaşlar, biliyorsunuz ki bunu da söyleyebiliriz. Ee, ve yine baktığımızda hayatla ilgili dediğim gibi büyütme temaları, işte kendini de bu şekilde büyüteceği de belliymiş. Ay burcundan biraz bahsetmek istiyorum. Güneşi ele aldık. Ee, ve Ay burcu ile alakalı olarak e, şimdi Ay ikinci evde, Jüpiter de orada aslında e, kendisi e, bu kadınlık konusuyla alakalı, kadınlar konusuyla alakalı olarak da e, Güney Ay düğüm ve Kiron e, yine var. E, ama tabii ki üçüncü eve çalışıyor bu Kiron. E, yine de e, be, bence burada etki aldığını da düşünmekteyim. Yani nasıl etki alıyor? Ben şimdi onu sizin anlayacağınız şekilde anlatayım arkadaşlar. Şimdi Ay burcu e, öz değer, öz e, saygı konusuyla alakalı aslında onun şanslı olduğunu da gösteriyor. Ama e, yine şöyle söyleyebiliriz ki bazı konularda da karmik etkiler getiriyor. Yani öz değerini, öz saygısını bu hayatta oluştururken karmik etkilere de gebe olduğunu göstermekte. Bu da e, Satürn Oğlak ve e, Satürn Oğlak'tan gelen bir Yine kraliyetle alakalı olarak devletleşmiş bir kraliyet bilincinin ona karmik etkiler de getireceğini de söylemekte. Ve özgürlükçü bir anne, biliyorsunuz çocuğunu McDonald's'a götüren, işte halkla bütünleşen, çocuklarını halktan sakınmayan da bir insan aynı zamanda. Ve topluluklarla da dönüşeceği hayat noktasında varmış. Ama kraliyetin kısıtlamalarına da asla e, hani göğüs germeyen, böyle hani istemeyen kısıtlamaları da biriymiş. Fazla özgürlükçü olması onun hayat noktasında aslında Ay Kova'da biraz ona flörtöz bir yaşamda getirmiş diyebiliriz. Ama bunlar hep geçmişten gelen, depodan gelen karmalarla alakalı arkadaşlar. Ayrıca Jüpiter burada onu korusa da öz değerini, öz saygısını yükseltse de yine e, tabii Satürn'ün de orada olması maalesef ki e, birinci evden gelen bir Satürn var ve bu e, yine Kova'yla da bağlantılı biraz sıkıntılar getirmiş arkadaşlar. Özgürlüğünü aslında e, yaşamak isterken bazen de kısıtlamalara da maruz kalmış da biri kendisi. Ve baktığımızda e, Jüpiter ona zenginlik, bol bol hani zenginlik vermiş olabilir. Özdeğerini oturtma konusuyla ilgili hayat noktasında e, çok fazla e, insan çıkarmış olabilir karşısına ve özellikle kadınlarla ilgili sınavları da olmuş olabilir. Bu arada Prenses Diana bir Temmuz bin dokuz yüz altmış bir on dokuz kırk beş doğumluymuş arkadaşlar. E, açık kaynaklardan bunu e, aldım. Bunu söylemeden e, geçmeyeyim. Bunu da ifade etmek istiyorum. Yine ilişkiler teması ile ilgili baktığımızda e, biraz ilişkiler evine de değinmek istiyorum. O da beşinci evle alakalı. E, şimdi beşinci ev temalarına baktığımızda aslında sadece ilişkileri göstermez. Çocukları da gösterir. Prenses Diana çok güzel çocuklarla da iletişim kuran da bir insan. Zaten kendisi de öğretmendi arkadaşlar. Ancak e, tabii ki öğretmenliği bırakıp e, kraliyete e, geçti. Tabii ki böyle de bir yaşamı var. Bunu da gösteriyor. Ama e, aynı zamanda sahnede de olacağı ama bu e, sahnede olma temalarının yine e, Venüs Boğa gibi çalışacağını söyleyebiliriz. Yani e, burada aşk konularıyla işte e, kraliyet konusuyla ilgili, çünkü bu ev aslanın da evidir. Yani kraliyet temalarıyla aslında görünür de olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama ilişkiler her zaman Diana'nın yaşadığı ilişkiler ya da ilişkisi ya da çocuklarla ilişkisi her zaman gündem olmuştur ve olacaktır. Böyle duyulmuştur yani Prenses Diana. Ve baktığımızda Venüs'ün aşk evinde olması, aşkı yaşatması ona, aşk konusunda double etki yaratması, aşksız kalmaması, çünkü onun da ufak tefek flörtlerinin olduğunu biliyoruz. İşte bunları aslında astroloğu belki e, ona söyleseydi flört konusuyla alakalı, belki hayat noktasında flörtleşerek yoğrulacaktı. O da olabilir. Evet, böyle gidecekti belki bu noktaya ama yani bunları biraz daha düzelterek e, kraliyette çocukları için şu an var olabilirdi ve kraliçe olabilirdi. E, en azından çocukları için. Ama aşkı arayan bir aşk e, kraliçesi bence şu an, ben öyle düşünüyorum. Aşkı arayan bir prenses ya da öyle söyleyeyim. Gönüllerin kraliçesi zaten Prenses Diana. Ve e, yine e, yani düşüncelerinin e, özellikle onun için işte burada Venüs'ün biraz karesi var. Düşüncelerini de özgürce yaşamayı da seven biri olduğu için de pek sevilmemiş arkadaşlar. Biraz saklaması, gizlemesi gerekiyormuş bazı şeyleri. Ee, Uranüs'ün e, buradaki e, ölüm temaları yine Aslan'da olması ölümün ona kraliyet aracılığıyla da geleceğini gösteriyor arkadaşlar. Ee, ama şans noktasının da aslında bu dönüşüm değişim dediğimiz noktada olması aslında ölerek de bir değişim dönüşüm yaşamış ve küllerinden yine şu an doğmuş olabilir ruhu özellikle. Kuzey Ay düğüm Regulus kavuşumu da var arkadaşlar. Ee, bu da yine e, dokuzuncu ev temalarında var. Ee, aslında uluslararası da bir şöhreti olacakmış kendisinin. Çünkü Regulus burada bunu getiriyor arkadaşlar. Yani e, uluslararası şöyle e, biliyorsunuz e, yoksul ülkelerde e, İngiltere'nin e, yani sömürüsü olan özellikle ülkelere gittiğinde çocuklara davranışlarını siz de biliyorsunuz e, ya da yardıma ihtiyacı olan insanlara özellikle kendisinin yemekler ikram ettiğini biliyorsunuz. Ee, ve Prens Harry de bu şekilde annesi ile benzer noktaları var haritasında yine baktığımızda, ama farklı kültürlerle yoğrulmak onun e, görünürlüğünü aslında hayat noktasında e, bu şekilde de sağlayacakmış arkadaşlar. Ve e, yine e, Regulus burada bazen olumsuz da çalışabiliyor. Bir ihanet, bir e, maalesef ki olumsuzlukla alakalı olarak da e, bu dünyadan ayrılacağı da varmış maalesef ki. E, ve element dengesinde de hava elementi yüksek çıkıyor arkadaşlar. Çok özgürlükçü bir insan yine baktığımızda. Bu özgürlükçü yanını aslında biraz da olsa farklı yönlerde kullanarak yine kraliyette şu an çocuklarıyla birlikte olabilir miydi? Olabilirdi. Ama kaderci anlayışımız var bizim biliyorsunuz ülkece. Kaderi değiştirebilir miydik? Bence bir değiştirebilirdik arkadaşlar. Bu e, doğum haritaları bize onun için geliyor. Evet, kader bir nevi var ama doğum haritasında özellikle olumlu açılarda olanları dönüştürebilir miyiz? Dönüştürebiliriz. Kare ve karşıt açılara dikkat edebilir miyiz? Evet, edebiliriz. Önlem alırız ama geri kalan yine Yüce Yaradan'ındır deriz yani yine baktığımızda. Şimdi evlilikle ilgili yine biraz daha konuşmak istiyorum. Merkür'ün retro olması, e, tabii ki burada yanık pozisyonda Merkür aynı zamanda ve e, yine e, burada biraz da olsa evlilikte konuşmak ister, anlatmak ister Prenses Diana ama karşı taraf anlamaz. Bu tarzda sorunlar da olmuş maalesef ki. Yine bunları da getirmiş evlilik yaşamı ile. Bunları hani evlilik yaşamı ile ilgili baktığımızda bu temalar ona travma yaratmış olabilir arkadaşlar. Ama işte mesela bir astrolog olsaydı bunu söyleseydi, bak evlilikte bunları yaşayacaksın, bunları yaşayacaksın, bunlar olacak, çok dikkat et.
İşte bunlar çocuklarına şu şekilde yansır, şöyle olur. Çünkü ikizler çocuklarla da alakalıdır yine baktığımızda. Bunlar gelecek hayatına değebilirmiş bir astroloğu varmış kendisinin. Öyle araştırdım, buldum çünkü. Ee, ama söz hakkı pek tanınmayan bir evlilikmiş yine baktığımızda. Onu küçük düşüren konuşmaların olduğu bir evlilikmiş yine bu evlilik. Yükselenin de yay burcunda olması aslında burada Jüpiteryen de bir insan olarak e, yine yay burçları biliyorsunuz özgürlüğüne de düşkündür. Yine o da özgürlüğüne çok düşkün de bir insan. Ee, ve e, yine geçmiş depodan getirdiği, karmik olarak getirdiği kadınlarla alakalı olarak bir yarası söz konusu. Ve e, yine baktığımızda e, eril figürler hayat noktasında ya da e, kadın figürler belki e, eril olan kadınlar da var yine baktığımızda. Onlar tarafından anlaşılamama, anlaşılmış e, hissetmeme, konuşuyorum, anlatıyorum ama kimse anlamıyor. E, neden anlamıyorlar beni? Bunu çok fazla süre, sürekli söylemiş olabilir. İletişimde bir yarası var zaten kendisinin. Yine Venüs'ünün Algol ile buluşması, kavuşumu ve birlikte buluşması derim ben buna haritada. Ve buradaki aslında e, ilişki ve aşk yaşadığı kişiyle alakalı olarak yine e, yine Venüs aşk, ilişkiler ve Algol'ün burada olması aslında ona boğaz temalarında da bir sıkıntı getireceğini de söylüyor arkadaşlar. Ya da aşk konularıyla ilgili bir sıkıntı. Aşk evinde çünkü yine baktığımızda burada ve e, biliyorsunuz boynu kırılarak da vefat ettiği söyleniyor kendisinin. Ama çocukları çok seven de bir insan. Aynı zamanda burada Venüs bu şekilde de çalışmış arkadaşlar. Ve e, yine baktığımızda e, Plüton e, yine sekizinci evde onu Kuzey Ay düğümüne e, götürmüş. Yani parayla bir e, güç ile dönüşüm, değişim olmuş. Küllerinden yeniden doğmuş Prenses Diana. Çok değişmiş evlendikten sonra mesela. E, ama otorite figürleriyle hep kendini e, bir ezik hissetme olayı olmuş otorite figürleri tarafından. Zaten e, yine babası tarafından böyle bir bastırılmış bir enerji var. Yine kayınpederi tarafından bir bastırılmışlık enerjisi var. Maalesef ki böyle bir baskıcı enerjiden dolayı da e, kendi özgürlüğünü ifade edemediği için de depresyona girmiş olma ihtimali de çok yoğun arkadaşlar. Yine burada baktığımızda e, eşle ilgili sorunlar maalesef ki bu haritada varmış. E, dediğim gibi e, zaten eş, aşk ve yükselen işte ikinci ev, bunları anlattım. Aslında haritayı anlattım gibi bir şey ama dediğim gibi çok detaya giremedik. E, ama yine kısa bir analiz yapmak istedim sizi kırmamak adına. E, Prenses Diana aslında çok özgürlükçü bir insan. Tabii ki bu özgürlük e, noktasında hayatını e, bu şekilde geliştirmiş e, olmak isteyen bir insanmış. Dediğim gibi bu ölüm engellenebilir miymiş? Evet, engellenebilirmiş. Ya da evlilik devam eder miymiş? Evet, edermiş. Ama tabii ki ben böyle aldatılan, aldatılmış kadınların evliliklerinin devam etmesinden taraftar değilim. Tabii ki bunu söylemek istemiyorum. Burada söylemek istediğim çocukları için, o kraliyetin devamı için bir şeyler yapabilir miymiş? Evet, aslında bu haritada yapabilirmiş. Mesela eril figürler hayat noktasında hep silik kalmış yani.
Ve e, onları hiç anlamlandıramamış hayat noktasında. Öyle de bir detayı var. Ve evinde zaten e, bir şeyler böyle sisli puslu, evim var mı yok mu, işte beni kimse anlamıyor, evde beni kimse neden anlamıyor gibi genelde hep böyle geçmiş hayat noktası. Prenses Diana zaten anlaşılamamış bu hayatta arkadaşlar. Onu kimse anlamamış. İnşallah biz anlarız. E, güzel yorumlarınızda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. E, görüşmek üzere. E, yine e, arkadaşlar Perşembe günü e, ya da Cuma günü e, yine ben YouTube'daki gönderiler kısmında yayınlayacağım. E, sizler birlikte canlı yayın planlıyorum. E, görüşmek üzere, yine yazacağım dediğim gibi. İnternetimizde sıkıntılar yaşıyorum. O yüzden e, canlı yayını bazen bağlanamıyorum. Sıkıntı oluyor. E, ama yazacağım. Muhakkak haber vereceğim. Olacaktır olmayacaktır diye. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. E, yayını beğenirseniz, paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorum yazarsanız. E, haftaya kimi yapalım? Öneriniz var mı? E, varsa eğer yine yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.